Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz. Bu bölümümüzde arkadaşlar bildiğiniz gibi yüz kırk bin yeşil taş almıştım. Şu an yüz otuz dokuz var ama olsun. Ee, bu taşları harcayacağımızı söylemiştik arkadaşlar. Bunlarla büyük sandıklar açacağımızı söylemiştik. Fakat birçoğunuzun belki aklına dev sandık geldi. Dev sandık açmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle bu bölümde süper büyülü ve büyülü kanalın en büyük e, sandık açılışlarından birisi. Türkiye'de yapılan büyük sandık açılışlarından birisi arkadaşlar. Büyük ihtimalle çünkü cidden büyük e, sandıklar açacağız. on tane süper büyülü, on tane büyülü sandık, toplamda elli sekiz bin civarında yeşil taş harcayacağız arkadaşlar. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. E, diğer kalan taşları da arkadaşlar şurada göstereyim. E, şu yeni kart, efsanevi kart gelecek. O geldiği zaman arkadaşlar yapacağım ki efsanevi kart çıktı ya büyülü sandık, süper büyülü sandıktan. E, o çıkan efsanevi kart arkadaşlar o şekilde hani işimize yaramış olsun diyoruz arkadaşlar. Yani e, şöyle geleyim. Amacımız efsanevi olduğu için daha çok arkadaşlar. E, bir sonraki efsanevi kart geldiğinde açacağız. on altı bin X P var on üç level olmamızda. Büyük ihtimalle bu taşların hepsini harcadığımda on üç level olacağım arkadaşlar. Bunu belirteyim. Onun dışında şöyle söyleyeyim. Neden de, dev sandık açmayacağım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıradan kartlarım hemen hemen max gibi. Zaten dev sandık açarsam bana altın olarak gelecek. Fakat e, bana kart lazım. Ender ve destansı kart lazım arkadaşlar. Şöyle on tane süper büyülü, on tane büyülü sandık açacağım arkadaşlar. yirmi sandıktan sizce kaç tane efsane gelir? Öncelikle şunu bir açalım, bir taş verelim. Açtık, evet. Bismillah diyoruz. Bir büyülü, bir süper büyülüden gidelim mi? Ya da aynen bir büyülü açalım. Bu bir. Böyle acele etmeden çok, çok da yavaş değil. Oğlum. Aa, dest Ender vermiş. Ben dedim ki ne gelmedi? Bir büyülü açtık abi. Bir tane daha büyülü sandık açalım. Barbarlar altın olarak geldi. Çarpma geldi. Ömer abi ne güzel bir dev sandıkla vurmuştu. İki tane büyülü sandık oldu. Bakalım büyülü sandıktan çıkarabilecek miyiz? Hmm. Ender kart vermedi. Aynen. Abi top vermedin ama ya. Ee, üç tane oldu. Bu dördüncüsü sanırsam. Dırırıt, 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 dırırıt. Bir tane süper büyülü sandık açalım. Hadi bakalım süper büyülü sandık. Aa, Zilaşır. Aa, aa. Sıradan patlatacak bir şeyden. beş yüz tane K D ve K D max olmak üzere. Bir de bir efsane var. yirmi beş dev iskelet vermesen daha iyiydi. Allah'ım inşallah G cadısı. İnşallah G cadısı. Tamam. Efsanevi. Efsanedir hocam. Tamam. Sıkıntı yok. Bir tane daha süper büyülü sandık açalım.
Dev güzel, çok güzel. Havan geldi. Dirt Goblin'i geldi. Bomba kulesi geldi. dört yüz tane minyon sürüsü, bin tane lazım minyon sürüsüne. O efsane gelmedi. Hadi bomba. Abi top arabası ver ya. Bir tane de süper büyülü sandık açalım arkadaşlar. Ne güzel altın geliyor ya. üç kasırga. dört top arabası. beş yüz ok verdi ve oklarımız max oldu sayılır. Efsanevi mi? Evet. Erhan abicim nasılsın? Güzel abicim. Saçlarını sevdim, sırma saçlarını sevdim. Abicim gece cadısı ver artık ne olursun ya. Ne olursun iki level yapalım artık şunu ya. Tamam. Elektro da iyidir. Elektro düştü olmak üzere. Tamam. Kötü değil. Bu dördüncü süper büyü sandığımız. Yanlış saymıyorsam evet dördüncü olması lazım. Birinden çıkmadı. yüz elli K D. Goblin çetesi. Goblin kulübesi. Dev geldi. Top arabası geldi. Harika oldu. Hadi bir gece cadısı. Abi Tomruk geldi. Tomruk kaç? üçtü zaten ki. üçe bir. Biz kaç taş harcadık şu an? otuz dokuz. Ee, yüz on altı bin. yirmi üç bin taş harcadık arkadaşlar. Ee, bu yirmi üç bin taş nasıl harcadık? Evet arkadaşlar, dört süper büyülü, dört tane büyülü sandık açtık. Bir tane daha büyülü sandık açacağım. Bakalım bir Tesla çok güzel arkadaşlar gerçekten. Max oldu ee, oklar. Efsanevi mi verecek? Abi efsanevi vermedi ya. Abi çok ilginç. Ama dev verdi bak. Dev verdi, gönlümü kazandı. Bir tane, beş tane destan sandık açtık. beş tane bundan açtık. beş tane daha açalım. Altın. Bombacı. Buz ruhu max mı? Yeah, buz ruhu max. Elite Barb. Elite Barb bayağı lazım. dört dondurma. Yeah, gene efsane. Oo, cadı bu arada yediye çok yaklaştı. Lütfen, lütfen, lütfen gecesi. Lütfen, lütfen. Please. Buz büyüsü. Tamam, buz büyüsü de iyidir. Buz büyüsü de iyidir. üç şey oldu. Şimdi beş büyülü, beş süper büyülü sandık açtık. Abicim dev sandık açmayacaktım ama dev sandığın başı kel mi kardeşim? Bir de beş tane dev sandık açalım be. Vallahi beş. Ne oluyor lan dışarıda? beş de dev sandık açalım. Havan max oldu. Tamam. Havan da max oldu. Bir dev sandık açtık abi. Barbarlar max zaten. Tamam, güzel. Felaket kulesi tamam. İkinci dev sandığımız. Böyle beşer beşer gidiyoruz. Dırırıt. Güzel top arabası. Dev çok güzel. Yarasalar çok güzel. Buz golemi güzel arkadaşlar. Dondurma. Mega. Buz. Kraliyet devi maksimum seviye olmak üzere. Güzel.
Ha, bu klon ne? Ya Erkan abi elini attığın yer kuruyor ya, yemin ediyorum. Bir tane daha açalım. Son dev sandığımız olsun arkadaşlar. Zehir. Hmm. Abi dev geldi ya. Bak dev geldi ya. Açasım geldi bundan ya. Harbi diyorum bundan açasım geldi ha. Dev geldi, bundan açasım geldi ya. Bir beş tane daha açalım ya. Çünkü büyülü açmayalım, bundan açalım. Çünkü bundan cidden iyi kartlar geliyor. Yığın dolu. Max oldu. Bir tane balon geldi. Bundan güzel geldi. Silahşör geldi. Güzel. Çünkü dev sandıktan iyi kart max olacak. Elitler güzel oldu. Kulübe geldi. Bu da on level oldu. Tamam. Kraliyet devi de max olmak üzere. Güzel oldu arkadaşlar. İskeletler max oldu. Pekka geldi. Mini Pekka'mız da arkadaşlar on level olmak üzere. Güzel bakın dev sandık. Adamdır diyoruz buradan. Yeah, mini Pekka. Dev sandığa da abandık tabi ya. De beş tane daha tava açacağız arkadaşlar. Bunun kaçarı göçeri yok. Kraliyet devrinde max yaptık. Felaket kulesini on yaptık. Kaç max kartımız oldu abi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane max kartımız var arkadaşlar. on bir tane max kartımız var. Hadi bakalım beş tane daha süper büyülü sandık açalım. Altın, bombacı, minyon sürüsü, Tesla geldi. Goblin çetesi geldi. Güzel oldu. yedi tane top geldi. E, bunların hepsi gelmedi bakın. yüz kırk sekiz tane bomba kulesi. on yedi tane goblin fıçısı geldi. Güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Altın. Okçular zaten max'tı bakın. Bunlar bize altın olarak geliyor. İyi gene fena değil. Dart Goblin'i. Elite Barbar güzel. Yeah, efsane. Oo, yirmi dört top arabası geldi abi, çok güzel oldu. Abicim G cadısı ver be. Ne olursun. Oğlum kayıtta sıkıntı yok değil mi? G cadısı ver. G cadısı, G cadısı, G cadısı. Haydut tamam, Haydut da iyidir. Haydut da iyidir. Bir tane daha gelirse Haydut da üç level oluyor. Haydut da sevdiğim kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Altın geldi. Ateş ruhları geldi. Barbarlar altın olarak geliyor. Bu. Bundan daha beş yüz tane daha alabiliriz. Çarpma geldi, çok güzel. Alev topu tek de patlat. Buz yirmi beş tane şey verebilirsin. Ee, araba. Çok güzel be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok sevdim. Hmm. Barbarlara abanıyor paso ya. Roket. Geç abi. Bu arada ayrı da bir yükseltme videosu yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Efso mu geliyor? Bir şey mi oldu? Eksiklik mi oldu ya? Evet arkadaşlar. E, süper büyülü sandıklarımızı açtık. Büyülü sandığımızı açtık. Dev sandığımızı açtık. Şimdi bir duruma bakalım. <clears throat> Pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kartım. on bir kartım maksimum seviyede arkadaşlar. on bir kartımın on birini de yükseltirsem bunlar yaklaşık olarak değil tam olaraktan bir nokta bir milyon altın yapıyor arkadaşlar. bir nokta bir milyon altın alırsam sıradan kartlarımı maxlayaraktan maksimum seviye oluyorum. Şu an arkadaşlar çünkü bir tane kartı maxlamak bin altı yüz X P geçiriyor bana. Benim de on altı bin X P'ye ihtiyacım var. Yani bu on bir kartın on tanesi yani bir milyon altın verirsem maksimum oluyorum. Fakat yapmayacağım. Neden? Çünkü bir sonraki sandık açılışından sonra da ender kartlarımı da yükselterekten en azından devin bir on seviye olsun ki az kaldı. Bundan sonra deve abanacağım. E, o kartlarımızı yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi şu top arabasını bir yükseltelim. Bakalım top arabası kaçıncı seviye oluyor arkadaşlar. Raise iki oldu. <clears throat> Raise üç oldu. Raise dört oldu. Raise beş oldu. Raise altı oluyor. Yeni gelen kartı altıncı seviye yapıyorum arkadaşlar. altı yapayım bunu ya. Bu dursun arkadaşlar, altı olmasın. Yeni geldi kart altıncı seviye. Çok güzel. Çok güzel abi, çok güzel. Şimdi destansı kartlarımızı da bir kontrol edelim. Kartlarımız ne durumda? Şu aynı Allah cezanı vermesin senin. Şunu geç. Bundan kırk tane falan var. Bundan bayağı var. Bundan yarısına gelmişiz. Bunun yarısını geçmişiz. Yarısına gelmişiz. Yarısını geçmişiz. Bundan az var. Bundan yarısını geçmişiz. Yarısını derken derken. Şu zaten yedinci seviye olmuş. Bakın Prens yedinci seviye olmuş. iki tane şu an var sanırsam. yedinci seviye yani. Şunu yükselttim. Bir de onu yükseltirsem oluyor. Ee, efsanevi kartlardan bir tane bundan gelirse. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane bundan gelirse üç level oluyor. Bir tane bundan gelirse üç level oluyor. Ee, bir tane bundan aynen şu üçünden birer tane gelirse üç level oluyor. Bir tane bundan gelirse iki level oluyor ki. Şunlar gelirse ikinci seviye efsanevi kartım. Oo abi şunlardan birer tane gelirse ya da alırsak birinci ya ikinci seviye efsanevi kartım kalmıyor. Bir tane birinci seviye kalıyor. Onu da bir şekilde hallederiz arkadaşlar. Dediğim gibi bir açıl bir yükseltme videosu da yapacağım bu kadar şeyden sonra. Neydi onun adı? Bir tane daha bir şu efsanevi kart geldiğinde bir tane daha arkadaşlar e, sandık açılışı yapacağım. Böyle büyük bu, bu taşların hemen hemen birçoğunu daha harcayacağım. Bir kırk elli binini daha harcayacağım. Süper büyülü sandık olaraktan e, artık çünkü dev sandık açmayacağım. Süper büyülü sandık olaraktan açacağım arkadaşlar. Mega şövalye için ka, Mega şövalye mi? Mega şövalye için aynen arkadaşlar bir sandık açılışı yapacağız. Ondan sonra inşallah hesabımızı maksimum seviye yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle sandık açılışı videolarını arkadaşlar sevdiğinizi biliyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Drop.